Get down, turn around, show me what you got. You a pow pow juggernaut, take it up a notch. Oh my God, wow, take 'em out. Let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you work it out. Step back.
Patlat müziği.
Your word is mine. Okay, right. Just show your face. Broad daylight. I'm telling you, how I feel. Gonna hurt your mind. Don't you come on.
Ah, bu bir çeşit canavar.
Bekle, bu bir canavar değil. Bu omuz attıkları giyen bir adam. Sadece moda anlayışıyla tarihe karışmış bir kötü.
Hemen dur.
Baltazar Flat. Olaydaki bütün ajanları istiyorum.
Hey, bu Grusi, yaklaşıyoruz.
Evet. Bekle. Ne? Bize ne dedin?
Grusi. Bilirsin işte, Grusi ve Lucy bir arada. Grusi.
Oo, çok beğendim. Beğenmedim. Uzaklaşıyor.
Evet, bu planladığı şey. Hazır ol.
Ne için hazır?
Merhaba Guru.
Hıa! Buna ne dersin? Hıa! He? Ah, kal.
Dans savaşı.
Hıa! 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 Ha! Hıa! He?
Hoşuna gitti mi?
He? <laughs>
Dur, daha bitmedi.
Mutlu yıllar sana den. Mutlu yıllar.
Sana. Şunu gördün mü?